Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Özçivit tatilden olan muhteşem karelerini Instagram hesabından paylaştı. Ben de sizler için Burak Özçivit'in yepyeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.